Şimdi bu anlatıldıktan sonra Cenab-ı Hak وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا. Bu yerleşkelerin halkı öyle yapmasalardı da şöyle yapsalardı. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا. İman etselerdi. وَاتَّقَوْا ve sakınsalardı. Yukarıda ne yaptılar? Belki iman ettiler, kısa zamanlı bir sakınmada bulundular. Ama koşullar düzelince tekrar önce sakınmadan, yani takvadan vazgeçtiler, gevşettiler. Sonra artık imandan vazgeçtiler. Belki kalkıp imansız olduk, kafir olduk demediler belki ama bilmiyoruz. Fakat artık olayları okuma biçimleri sekülerleşti. Hadiseleri işte ola gelen şeylermiş dediler. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine, yasaklarına artık dikkat etmiyorlar. Allah'ın etkisi ve yetkisi kulların üzerinde gözükmemeye başlıyor. Yani asıl hadise bu. Yoksa hangi kimliği takındıkları önemli değil. Çünkü fasıklar da İslam kimliği takınıyorlar. Münafıklar da İslam kimliği takınıyorlar. Önemli olan Cenab-ı Hakk'a içtenlikle, samimiyetle bağlanan, sevgi ve saygıyla bağlanan kullar. O yüzden Allah iman etselerdi ve sakınsalardı dedi. İman ve takvayı peş peşe zikretti ki tanım sağlam, sözde olacak bir şey değil. Takva imanın esastan olduğunu gösteriyor. Çünkü sakınma refleksi kişinin Cenab-ı Hakk'a duyduğu saygıdan beslenir. Ama saygısı yoksa o zaman görünürde bir iman iddiası olur, takvasını yaşamaz o. Belki gösterişte amel de olabilir ama ona takva denmez. Allah Azze ve Celle katında onlar riyadan ibarettir. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın takva dediği kişinin Allah Azze ve Celle ile olan ilişkisini koruma yaklaşımı, iyi tutma arayı, hani tabirle iyi tutma, onu kızdırmamak için yaptıklarına ettiklerine dikkat etmesi, yediklerine içtiklerine dikkat etmesi, giydiklerine dikkat etmesi, konuştuklarına dikkat etmesi. Allah Azze ve Celle ne der? Buna kızar, onu yapmayayım, şundan memnun olur, bunu yapayım. Bu artık kişide meleke haline gelmesi. Takva, kişinin Allah'ı gözetiyorsa şayet melekesi haline gelir. Ama yok, insanları gözetiyorsa, çevreyi gözetiyorsa, ortamı gözetiyorsa o da bir takva biçimi ama Allah'a karşı değil, başkalarına karşı yaşanıyor. Ne kötü bir şey ki başkaları uğruna kişinin takvasını yaşaması, yani davranışlarına, fiillerine, sözlerine yön verirken Allah'ı değil de etrafta insanları gözetmesi.
Ömer bin Abdülaziz'in yanında demişler ki, ne ahmak adam, dinini dünyası uğruna satar. Yani birinden ötürü konuşmuşlar. Dinini dünyası uğruna satan adam. Demişler ki ne ahmak adam. O da demiş ki ben ondan daha ahmakını biliyorum. Bilen var mı? Kim bundan daha ahmak olabilir? Ben de duyduğumda daha ahmakı yok dedim ya. Dinini dünyası uğrunda satan adamdan daha ahmakı var mı? Ama cevap çok çarpıcı. Var tabii. Dinini başkasının dünyası uğrunda satan adam. Yani kendi dünyası için değil başkasının. Bu da ne yapıyor? İşte alimlik yapıyor. Başkalarının dünyası, onların hatırları uğruna kendi dinini satıyor. Sadece kendi dünyası için değil, başkalarına da hizmet sunuyor bu anlamda. Ben ondan daha ahmakını biliyorum demiş. Kişinin çevreye yaranma yaklaşımı öyle bir hal alır ki artık kendi yapıp ettikleri ile yetinmez, Cenab-ı Hakk'ın buyruklarını vesaire hükümlerini, emirlerini, yasaklarını başkalarının hatırına da değiştirmeye, dönüştürmeye kalkar.